Şimdi bir kere bu son danışmanın durumuyla ilgili bir ayrı parantez açmak gerekirse, hı hı. yani Atatürk'e dil uzatmış, Cumhuriyet'e dil uzatmış, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına dil uzatmış, Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçmenlerine böyle dil uzatmış. Her fırsatta AK Parti'den aday olmuş birinin seçimlere iki gün kala danışman olduğu mekanizma neyse orada çok büyük bir güvenlik açığı var, kabul edilemez bir hata var ve bu çok büyük bir yapısal soruna denk geliyor, bunu söylemek lazım. Şimdi tabii önümüzdeki günlerde kendi durumumuzla ilgili, meselelere nasıl baktığımızla ilgili çok konuşacağız. Ama ben şunu reddediyorum. Kayıt dışı siyaseti reddediyorum. Yani siyaset seçilmişlerle yapılır. Bu seçilmişlerin oluşturduğu kurullar vardır. O kurulların içinde elbette bir hiyerarşi vardır. Ama denge ve denetleme vardır. Ve demokrasi seçilmişlerin ülkeyi yönetmesi, seçilmişlerin kurumları, kurulları ve partileri yönetmesidir. Siz seçilmişlerden dışarı çıkarsanız siyaseti kayıt dışı alana alırsınız. Yani sorumluluk duymayan, gücü birinden değil bilmediğin bir yerden alan ve hesap vermeyen iş kayıt dışı siyasettir. Ben ömrüm boyunca kayıt dışı siyasete ve kayıt dışı yönetim anlayışına isyan ettim. Hani şimdi kayıt dışı ekonomi büyük tehlike ya veya merdiven altı üretim çok büyük tehlike ya. Kayıt dışı siyaset ülkeye ya da bir partinin içine konulmuş en büyük dinamittir. Çünkü siz seçilmişlerle değil atanmışlarla yönetirken Sayın Genel Başkan şöyle ifade etmiş. O günlerde çok yoğundum, inceleyemedim. Oysa ki kayıt içi, yani bizim siyasetimizde böyle bir şey olmaz. Mesela nereli? Batmanlı. Biz yoğun olabiliriz. Batman İl Başkanımızın tanımadığı birisinin partimizde ne işi var? Batman İl Başkanı'na sorarsınız, hangi ildeyse sorarsınız, o bilmiyorsa ilçe başkanına sorar. Aman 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 ne yapıyorsunuz der ya. Bu kadın düne kadar Atatürk'e sövüyordu dedi mi, o iş orada biter. Seçilmişlere güvenmek lazım. Partinin bazı süzgeçlerinin olması lazım. Ve bir partinin esasen danışmanını gerçekten iç kaynaklardan bir şey temin edemiyorsa, ya öyle bir uzmanlık alanıdır ki, ne bileyim işte Covid pandemisi gelmiştir. Rekombinant D N A teknolojisiyle üretilmiş aşılar bilmem ne konuşuluyordur. Bu meseleyi sen bilmezsin de Türkiye'deki filanca hoca bilir. Onu o sırada danışman alırsın, yanına koyarsın. Benim gördüğüm kadarıyla o iki seçim arasındaki o kısıtlı zamanda Sayın Genel Başkan bir arkadaşım diye söylemiş. Birisi demiş ki ya AK Parti'de etkili bir isim bize gelmek istiyor. Bunlar kalabalıktır falan deyince o sıkışıklıkta, o telaşta böyle bir şey olmuş. Ama bizim sorunumuz ondan önce de zaten seksene yakın danışman vardı. Ben şöyle söyleyeyim. Haziran ayının başında bundan önceki bütün danışmanlar görevden alındı diye bir duyuru yapılmıştı ama bir iki gün önce atanan bir danışmanı istisna tutulmuştu.
Ondan sonra birkaç danışmanla ilgili bir takım şeyler duyuldu ama hani eskisi gibi bir danışman enflasyonu yok. Hani böyle yetmiş sekiz seksen sayılarına kadar geldiğimiz bir süreci yaşadık. Benim burada söylemek istediğim mesele, güçlü sol yapılar, güçlü sol örgütler demokratik merkeziyetçidir. Yani içeride en demokratik şekilde tartışır, kararı alır. İçeride çok seslidir, tahammüllüdür, dinler, dışarıda hep birlikte uygular.
Peki.